Evet, herkese selam. Bu haftaki tekniğimiz yine close guard. Close guard'dan guard pass tekniği yapacağız. Yani kapalı gardı geçme tekniği. Gerçekten çok pis bir teknik diyebiliriz. Nedenini şimdi anlayacaksınız. Benim kapalı guard'dayken, yani aşağıda close guard'dayken defansını yapmakta en zorlandığım teknik bu. Önce tabii ki kollarınız kapalı olsun. Dirsekler içeride. Dizlerinizle sol sağ ufak ufak adımlayarak geri gidin ve adım atarak kalkmaya çalışın. İşte bu pozisyonda ayağa kalkarken onun koltuk altından böyle bloklayabilirsiniz. Bu şekilde. Ayağa kalktık. Yine ellerimi aynı yere aldım. Ufak bir adım geri, geri giderken amacım dizimi tam onun kalçasına koymak. Diğer dizimi de diğer kalçasına koydum. Yani sanki arkadaşım gardını açmazsa, bacakları kuvvetli bir şekilde tutarsa bu pozisyona gelecek. Bu bile onu zorluyor. Ama gardını açmak için esas yapacağım şey tam onun kalçasının hizasına alıyorum. Dizimi bu şekilde araya sokuyorum. Tamam, bunu boşta göstereyim. Ayağa kalktığımda dizimi kalçasına koydum. Bu dizimi de kalçasının diğer tarafına koydum. Ama bu dizimi tam onun kalçasının ortasına denk getirmek için bakın şöyle yapıyorum bak. 1, 2. Ondan sonra bir adım geriye. Buradan dizimi kullanarak gardını açıyorum. Çok acılı, defansı çok çok zor bir teknik. Biraz dizlerinizle geriye gidin. Bak dizler kalçasının alta geldi bile. Peşinden bir adım attım, blokladım. Nasıl rahat ediyorsanız bu şekilde ya da böyle. Kalkın. Şimdi elini yine buraya al. Bastır. Şu anda yine Hamza bacakları açmamak için zorlanıyor. Ama geri adım attığımda dizimi tam kalçasına koydum. Diğer ayağı da buraya koydum. İlk önce burada dengede kalmaya çalışıyorum. Peşinden sol ayağımı 1, 2 hamlede tam ortaya aldım ve dizimi soktum. İlk iş dizimle böyle geçtim. Bu dizini tekrar göğsüme koymaması için kalçasını blokladım. Bana doğru kalkmaya niyetlenecek. Bastırdım. Bisepsi blokladım. Kolumu kapattım. Sonra dirseğimi koydum. Bileğe yakaladım. Ya bu şekilde mount'a geçtim ya da bir adım geriye atıp buradan side'a geçtim ya da bir adım geriye atıp tekrar mount'a geçtim. Seçenekler bunlar. Şimdi hızlıca bir kez daha yapalım. Kollar kapalı. Biraz geriye gittim. Koltuk altından blokladım. Adım. İkinci adım. Yine ufak adımlar geriye. Şimdi sol ayağımı kalçasının arkasına doğru aldım. Diğer bacağımı da aynı şekilde. Böylece bak dizler tam onun kalçasının iki yanında. Peşinden sol ayağımı oynatarak tam orta hizaya getirdim. Bir adım geriye attım. Şimdi işte dayanması oldukça zor. Bu pozisyona geldiğimiz zaman Hamza hemen dizini sokmaya çalışacak. Ona müsaade etmemek için geri gel. Bu şekilde omzumu düşürdüm. Bak dizi sokacak mesafe yok. Bu dizimle geçerken bana doğru defans yapacak. Boğazına bastım. Blokladım. Kolu kapattım. Bu bir. İki. Şimdi kolayca buradan mount'a geçebilirim. Ya da bu dizi geçmekte zorluk oluyorsa, çünkü defans yapmaya başlıyorsa bacağıyla, geçemiyorsanız eğer, o zaman bir adım geriye ve daha önceden konuştuğumuz gibi ve şimdi mount'a.